Transfer dönemi hareketlenmeye başladı ve kulübümüz şimdiden yeni bir takviye ile sözleşme imzaladı. Galatasaray, Ayvalıkgücü Belediyespor'dan gelen 20 yaşındaki genç santrfor Ali Habeşoğlu'nun transferini yakında resmen açıklayacak. Ali Habeşoğlu 4 yıllık bir sözleşme imzalayacak. Kulüp 3. Ligde 29 maçta attığı 21 golle dikkat çeken bu forvetin potansiyeline güveniyor. Habeşoğlu, fiziksel gücü, hava toplarındaki yeteneği, gol sezgisi ve istikrarıyla tanınan uzun boylu bir santrfor. Hiç şüphesiz önümüzdeki yıllar için iyi bir takviye olacak.